Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin Bilir kanalına hoş geldiniz. Ben Fırat. Bugün sizlere Juno üzerindeki bir testnet'ten bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi son zamanlarda Cosmos ekosistemi inanılmaz iyi bir hype yakalamış durumda. Bununla birlikte Cosmos ekosistemindeki ürünler de fiyat anlamında olumlu seyretmeye devam ediyor. Biz de bu verilerin ışığında yeni çıkacak olan projelerin testnetlerini kullanmak ilerleyen zamanlarda bize güzel kazançlar bırakabileceğine inandığımız için sizlere bugün bir testnet videosuyla karşınıza çıkıyoruz. Tabii ki burada şunu belirtmem gerekiyor ki arkadaşlar, testnetlerden ödül alıp almamamız tamamen projenin takımıyla alakalı bir durum. Eğer onlar testnet kullanıcılarını ödüllendirmek isterlerse biz en ön sırada yer alacağız ama ödüllendirmek istemezlerse yeni bir platform deneyimi haricinde başka bir maddi kazancımız olmayacak. O yüzden burada %100 bir kazanç olmadığının altını çizmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gelin bu bahsettiğim testnetin detaylarına geçelim. Bugün sizlere Lumeris Finance'ı anlatacağım arkadaşlar. Bu testnet'i kullanabilmemiz için gerekli olan iki şey var. Birincisi Keplr cüzdanı, ikincisi testnet tokenları. Diğer gerekli linkleri videonun açıklamalar kısmında zaten siz de rahatlıkla bulabileceksiniz. Keplr cüzdanını daha önce kurmadıysanız onu da videonun açıklamalar kısmında Keplr cüzdan kurulumu videosunun linkini bırakacağım. Siz de oradan izleyerek kurabilirsiniz. Şimdi testnet token'ı nasıl alınır? Bununla başlayalım. Hemen sizlerle birlikte Discord sunucusuna gitmemiz gerekiyor Juno'nun arkadaşlar. Buradan bu linki kopyalıyorum ben sizlerle birlikte. Hatta kopyalamamaya gerek kalmadı. Buradan direkt Discord'uma uyarısı geldi. Juno sunucusuna katıl dedim ve evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bana bir açıklama yazıyor. Benim bu Discord'daki diğer sunucuları, diğer kısımları görebilmem için bir botun bana mesaj atacağını ve bu botla gelen mesajı da verify etmem gerektiğini söylüyor. Gördüğünüz gibi ben bunları anlatırken bu bahsettiğim bot geldi. Bu botun olmasına dikkat edin. Farklı bir kısma girmeyin arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir link var. Ben bu linke tıklıyorum. Evet diyorum ve şimdi buradan gelen linki kopyalayacağım sizlerle birlikte arkadaşlar. Buraya yapıştırıyorum. Evet. Az önceki sitemizi Keplr cüzdanımın kurulu olduğu kısımda açtım. Ben robot değilim dedim. Devam et dedim ve artık Discord'a gidebileceğimi söylüyor. Bu siteyle herhangi bir işim kalmadı arkadaşlar. Buradan hemen Juno'ya tıkladığımda gördüğünüz gibi bütün sayfalar bana açıldı. Burada bulmamız gereken yer Faucet kısmı arkadaşlar. Aşağıya indiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi Faucet kısmına geldik. Şimdi geriye çok ufak bir kısım kaldı. Bizim bahsettiğimiz testnet sayfamıza gidip cüzdanımızı buraya bağlamamız gerekiyor. Keplr cüzdanımdan bir onay istedi. Hemen bu onayı veriyorum.
Evet, cüzdanım geldi. Ben burada sizlerle birlikte yapabilmek için ikinci bir testnet açtım. Sizin de açmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Nasıl açacağınızı hemen şuradan gösteriyorum. İnsan simgesine tıkladığımızda burada Add Account dediğinizde size yeni bir cüzdan oluşturmanın kısmını açıyor. Siz de oradan bir cüzdan oluşturabilirsiniz. Benim burada testnet 2 aktif halde. Buraya bağladığımda direkt cüzdanım bağlandı. Siz de buraya bağlarken bir onay isteyecek. Bu onayı onayladığınız, yani gelen izni onayladığınızda artık sizin de Keplr cüzdanınızda Juni Uni testnet ağı gözükmeye başlayacak. Buradan bu cüzdan adresimi kopyalıyorum. Discord'a gidiyorum. Hemen Discord'a bu kısmı yapıştıracağız. Ve başına arkadaşlar yukarıdaki mesajlarda da gördüğünüz gibi request kısmını alacağız. Ve buraya onu da yapıştıracağım arkadaşlar. Ama herhangi bir yanlışlık olmaması için başında sonunda herhangi bir boşluk bırakmıyorum. Hemen ortada bir ayırdım cüzdan adresimle. Enter yaptım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar transaction'ım gerçekleşti. Şimdi Keplr cüzdanıma Juni Uni testnet ağına testnet tokenlarının gelmesini bekleyeceğim dememe kalmadan testnet tokenlarım geldi. Evet arkadaşlar, her şey için hazırız şimdi. Burada seçili network'ün Uni ağı olduğuna dikkat ediyoruz. Aşağıya geldiğimizde burada bizi 4 farklı bölüm karşılıyor. Burada ben bir tanesindeki işlemleri yapacağım. Siz diğerlerinde de aynı işlemleri tekrarlayın arkadaşlar. Videonun uzun olmaması adına bu şekilde ilerlemem gerekiyor sonuçta. Şimdi burada benim toplamda 4 Juno'm var. Ben bunların hepsini de kullanabilmek için az miktarlarda işlemler yapacağım. Burada %20'sini bond kısmına basıyorum ve işlemi onaylıyorum. Evet arkadaşlar, işlemim onaylandı. Şimdi diğer kullanacağım sekme olan unbond kısmını %25'ini ben kendim seçiyorum. Bunları siz istediğiniz miktarlarda yapabilirsiniz. Unbound diyorum. Approve'ladım. Evet, bu kısımda oldu. Son olarak unbound all kısmını da kullanabilmek adına approve diyorum. İşlemin gerçekleşmesini bekliyorum. Evet, işlemim gerçekleşti. Şimdi bu havuzda hiç kalmadığı için biraz daha bu havuzda olması adına tekrardan bond işlemimi gerçekleştireceğim. Evet, gördüğünüz gibi bu kısımda gerçekleşti. Burada Show Claims kısmı var. Henüz aktif değil bu arkadaşlar. Nisan'ın 15'inde aktif olacağını söylüyor. O zaman geldiğinde tekrardan burayı kontrol edip bu claim butonunu da kullanmak testnet kısmında ödüllendirilme anlamında ki gerekliliklerden birisi olabilir. Sonuçta testnetlerde her gördüğümüz sekmeyi kullanmamız gerekiyor. Ve sadece bir kez kullanmak yetmiyor. Tekrar tekrar kullanmamız, ne kadar çok fazla transaction yaparsak o kadar faydalı olur diyebilirim arkadaşlar. Lumeris Finance'in testneti ile alakalı anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Hepinize izlediği için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olup yorum kısmına da yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.